Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tığ ve şiş kullanmadan sizlere bu şekilde kalem, iğne ve inci ile çok güzel bir süs çiçeği yapmak istiyorum. Böyle orta kalınlıkta, orta büyüklükte, irilikte otuz beş adet inci kullanıyorum. Siz büyütmek için bu inci sayısını artırabilirsiniz. Hemen ipime bir iğne geçiriyorum ve incilerimi öncelikle iğne yardımı ile ipime geçirmem gerekiyor. Dediğim gibi siz büyütmek için daha büyük, iri bir çiçek elde etmek için kullanacağınız inci sayısını artırmanız gerekiyor. Benim için bugün bu büyüklükte bir inci yeterli olacaktır. otuz beş incimi ipime geçirdim. Şimdilik iğnemi çıkartıyorum. Burada bundan sonrasında bir kaleme ihtiyacımız olacak. Öncelikle ipimiz ve kalemimizi şöyle bir, bir kez doluyoruz ve düğüm atarak bunu sabitliyoruz. Bunu başlangıç olarak kullanacağımız için iki defa düğüm atıyorum. Biraz sıkı olması lazım ki sökülmesin. Hemen fazla olan ipimi buradan kesiyorum. Bundan sonrasında incilerimi sırasıyla getiriyorum. Hemen bir tane inciyi kalemimin yanına getirdim. Aynı şişimize ilmek atar gibi ilmek atıyoruz ve hemen incimizi de bu arada yukarıya çıkartıyoruz. Bu şekilde incimiz yukarıda kalacak şekilde ilmekler atıyoruz. Aynı örgüye başlar gibi şişimize ilmek attığımız zamanki gibi bu defa kaleme ilmek atıyoruz. Bu şekilde parmağınızın arasına kalırsa zorlamadan daha kolay inciyi yukarıya çıkartabilirsiniz. Bunu daha kalın bir şiş veya dondurma çubuğu gibi kalın bir aparatla yapabilirsiniz. Ama kalem herkesin evinde vardır diye ben kalem tercih ettim.
Son incimi de ilmek atarak buraya getirdim. Şimdi bundan sonrasında ipimizi biraz uzunca tutuyoruz ve kesiyoruz. Tekrar iğnemizin yardımını alarak bunları dikiyoruz. Son bittiği yerden bu şekilde her attığımız ilmeğin içerisine girerek dikmemiz gerekiyor. Yoksa sökülerek gidecektir. Bu şekilde her ilmeğe bir defa batarak sıra boyunca bütün ilmekleri sabitlememiz gerekiyor. Son ilmeğe kadar diktim. Bu defa tekrar geriye geliyorum. İkinci sırayı dikmeye devam ediyorum. Şimdi kalemimizden çıkartıyoruz ve ipimizin olduğu kısımdan yuvarlayarak şekil veriyoruz. Bir kez yuvarladıktan sonra dikerek sabitliyorum.
Bitmiş görünümü bu şekilde olacak. Kullandığınız inci sayısına göre büyütebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.